Merhaba arkadaşlar. General Kompresör'den iyi günler. Şimdi bilindiği üzere daha önceki videolarımızda genelde kendi markamızla alakalı, modellerimizle alakalı tanıtım videoları çekiyorduk. Şimdi yeni bir serinin başlangıcını yapıyoruz bu video ile alakalı. Artık makinalarınızda oluşan arızaların tespitini, nedenlerini anlatan videolar çekmeye başlıyoruz. Bununla alakalı da ilk videomuz da kronik 50 litrelerde, 25 litrelerde oluşan bir arızayı anlatmayla başlayalım dedik. Marka gözetmeksizin tümünde bu arıza oluşuyor ve genelde de kullanıcılar arızayı farklı noktalardan arayıp farklı noktalarla uğraşıyorlar. Veyahut da bilmedikleri bir yere götürdüklerinde farklı şekilde yönlendiriliyorlar. Şimdi ilk arızamız, anlatacağımız ilk arızamız şu şekilde. Basınç şalteri, diğer adıyla duruk şartel altından hava kaçağı. Yani şu bölümden baktığınızda şu ince borunun olduğu yerden makine stop ettiğinde, durduğunda veyahut da çalışırken hava gelmesi. Bunun nedenini anlatacağız. Bunun başlıca nedeni, ilk neden olarak çek valf geliyor arkadaşlar. Çoğu müşterilerimiz, bize de gelen aynı şekilde veyahut da arayıp yardım isteyen arkadaşlar direkt oradan hava kaçağını gördüklerinde hava kaçağının basınç şalteri ya da duruk şartelden geldiğini zannederler. Alakası değil, yoktur. Genellikle arıza çek valf arızasıyla başlar. Daha sonra basınç şalterine geçer. Bunu şu şekilde tespit edebilirsiniz. Çok basit bir şekilde. Şimdi çek valfin içerisinde bir adet conta, bir de yay vardır. Depolanan havayı geriye gelmesini engeller, adı gibi. Bunu da anlamanın, yani çek valften mi yoksa basınç şalterinden mi arızanın anlamanın en basit yöntemi şurada gördüğünüz 11'lik civatayı veyahut da şu öndeki rekoru sökerek arızanın tespitini yaparsınız. Bunu açtığınız takdirde eğer buradan, bu bölümden hava geliyorsa çek valfiniz arızalı, ya komple çek valf değişir veyahut da çek valfin iç elemanı değiştirilerek bu arıza giderilir. Açtınız, baktınız, buradan hava gelmiyor, herhangi bir şey yok, tank dolu ama herhangi bir hava kaçağı yok. Hava yine buradan gelmeye devam ediyorsa bu sefer de şu şekilde bir basınç şalteri alayım.
Şu basınç şarteli, duruk şartel yani. Şu arada bunun contası mevcut. Bu contada zamanla çürüme meydana geliyor. Çürüme olduğu için de şunun kenarlarından siyah plastikle alüminyum parçanın ara kısımlarından hava kaçağı meydana geliyor. Bu birinci nedene buralardan geliyor. Veyahut da dediğim gibi öncelikle burayı kontrol ettikten sonra, çek valften sonra baktığınız takdirde şuradan, yani rekor, alttaki rekor çıkışından yapıyorsa tahliye iğnesi, yani makine stop ettiğinde makinenin tekrar rahat kalkışını sağlayacak olan şu boruyu boşaltan, şuradan şu şekilde boşaltan tahliye iğnesinden kaçırıyor olma ihtimali de var. Bu iki arızada, yani şuradan kaçak ve buradan kaçak da basınç şarteli, duruk şartel değiştirilmek zorundadır. Bunda da en önemli şey dikkat edeceğiniz, bakın elimde gördüğünüz duruk şartel 1/4 diş, 1, 2, 3 çıkışı var. Kimi şartellerde bakıyorsunuz sadece tek çıkış var. Kimisinde çıkış olmuyor vesaire. Yani makinenizin birebir orijinal parçasıyla değiştirmeye özen gösterin. Orijinaline ulaşamıyorsanız da, şey yapamıyorsanız da alternatifini ararken kaç çıkışının olduğuna, rekor çıkışlarının nasıl olduğuna dikkat ediniz. Bununla alakalı anlatacaklarım bu kadar. Bir dahaki sefere basınç şartellerinde girişlerde, rekorlarda, somunlarda uyumsuzluk meydana geliyor. Her marka birbiriyle aynı olmadığı için. Onu nasıl değiştirirsiniz, nasıl çözüme ulaştırırsınız? Bununla alakalı da detaylı bir video çekeceğiz. Ayrıyeten ikinci el kompresör alınırken, yani sadece 50 litre değil, 300 litre, 500 litre daha büyük kompresör veya da vidalı kompresörlerde alınırken nelere dikkat edilmesi gerektiğini anlatan videolarımız da peşi sıra gelecek. Bunlarla alakalı her türlü bilgi, yedek parça desteği için veyahut da makine ihtiyacınız olursa, aynı zamanda biliyorsunuz imalatçıyız. 0541 891 0247'den bana ulaşabilirsiniz. Soru ve önerileriniz için görüşlerinizi bekliyorum. Teşekkürler.